Hadi bugün küçük bir parçada mutluluktan konuşalım. Şöyle bir geriye doğru hayatına bak bakalım. Muhakkak seni mutlu eden bir sürü olay olmuştur. Ya da bir şeylere sahip olmuşsundur, başarmışsındır. Bir hatırla bakalım. O mutlu olduğun anlar ne kadar sürdü? Bir saat, bir gün, bir hafta, değil mi? Çok çabuk geçip gittiler. Yani sürekli sürdürülebilir bir mutluluğa aracı olamıyorlar bunlar. Çünkü dışarıdan sahip olduğumuz bir şey. O an için bir süre bir mutluluk, sonra tekrar kendi moduna dönüyorsun. Peki bu kendi modu nedir insanın? Asıl huzuru, içsel mutluluğu yakalayacağımız yer burada. Bunun için sana bir tavsiyem var. Mutluluk Arzusu kitabım. Bundan yararlanabilirsin. Yani şöyle bak. Benim kafamın içinde neler olup bitiyor ki ben mutluluğu çok iyi yaşayamıyorum. Ya da kendi kendine böyle hep mutlu gözüken bazı insanlar vardır. İçsel olarak huzurludurlar. Acaba onların kafasında neler olup bitiyor ki onlar böyle hiçbir şeye ihtiyaç duymadan mutlu olabiliyorlar? Evet, bu kitap sana yardımcı olabilir. Mutluluk Arzusu.